Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayız. Ünlü oyuncu Hazal Kaya oğlu Fikret Ali ile olan fotoğrafını o ne diyorsun notuyla paylaştı. Biz de size bu fotoğrafı sunuyoruz. Umarız beğenirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yorumlarınızı bekliyoruz.